Şimdiye kadar gelmiş olması lazımdı. Bir şey oldu belli ki.
Mahidevran Sultanımız mani olmak istemiş olabilirler.
Daha fazla bekleyemeyeceğim.
Bu mesut gününde aslanımı yalnız bırakacağımı mı sandın?
Hoş geldiniz validem. Varlığınızla bana kuvvet verdiniz.
Neymiş bu bilmediğim şeyler?
Hem payitahtta hem de Anadolu vilayetlerinde şehzademizi canı gönülden destekleyen paşalar, beyler ve reisler var. Bilhassa ulema içinde.
Müneccim olmaya lüzum yok. Bu herkesin malumu.
Değil sultanım. Şehzademizi Hürrem Sultan'a, Rüstem Paşa'ya ve hatta hünkârımıza karşı korumak için bir araya gelmiş çok değerli devlet adamları bunlar. Hiçbiri ifşa olmamış. Hatta birçoğu kendini Rüstem Paşa taraftarı gibi göstermekte. Atmaca'yı ve Yavuz'u onlar gönderdi.
Atmacayı babanın yolladığını sanıyordum.
Şehzademizin itimat etmesi için böyle söylendi.
Kimden neyi gizliyorsunuz Mihrünisa? Madem şehzademin yanındalar, açık açık konuşsaydılar.
Sultanım, şehzademiz bunu kabul etmez. Nihayetinde devlet dediğimiz hanedan Âli Osman'dır. Ve şehzademiz kendi devletinin içinde böyle bir şeye müsaade etmez.
Nikahla ne alakası var bunun?
Ben alelade biri değilim sultanım. Denizlerin ve Cezayir'in hükümdarı Hızır Hayrettin Paşa'nın kızıyım. Siyasi ve askeri gücüm tahmin ettiğinizden çok daha fazla. Babam, abilerim, onlarca reis ve bizi seven binlerce insan var. Yalnızca siyaseten kuvvetlenmek adına bile nikahlar kıyılırken ben şehzademize aşkla bağlıyım.
Şehzadem, Allah bahtını açık, yüzünü ak eylesin.
Amin.
Rabbim güzel yüzüne keder vermesin.
Amin.